Yıl bin iki yüz on beş. İngiltere, Kral John'un zalim yönetimi altında inim inim inliyor. Savaşları finanse etmek için sürekli paraya ihtiyacı olan John, İngiltere'yi iç savaşın eşiğine getirmiş. John'un baskıcı yönetimine daha fazla dayanamayan baronlar isyan ederek birleşmişler. Londra'ya yürümüşler ve Kral John'u Runnymede'de görüşmeye zorlamışlar. on beş Haziran bin iki yüz on beşte Kral John isteksizce Magna Carta'ya mührünü basmış. Büyük Sözleşme anlamına gelen Magna Carta, iç savaşı önlemek için bir barış antlaşmasıydı. Baronların şikayetlerini ele alan maddeler içeriyordu ve devrim niteliğinde fikirlerin tohumlarını atıyordu. Bir kral bile yasaya tabi olabilirdi. Magna Carta öncelikle İngiliz soylularının haklarıyla ilgiliydi. Maddeler feodal şikayetleri ele alarak kralın baronları sömürme yeteneğini sınırlıyordu. on ikinci madde aşırı vergileri engellerken otuz dokuzuncu madde baronları keyfi hapis cezasından koruyordu. Özgür insanlara da bir miktar koruma sağlasa da çoğu madde elit baron sınıfını güvence altına alıyordu. Magna Carta zamanının bir belgesiydi ve güçlülerin haklarına odaklanıyordu. Sınırlılıklarına rağmen Magna Carta hukuki ve siyasi düşünceyi derinden etkiledi. Papa üçüncü Innocent imzalandıktan on hafta sonra Magna Carta'yı iptal etti ve bu da Birinci Baronlar Savaşı'nı başlattı. Yine de Magna Carta tarihin tozlu raflarında kaybolmadı. Defalarca yeniden yayınlandı ve kralın bile yasaya bağlı olduğu fikrini pekiştirdi. Zamanla bir feodal belge olmaktan çıkıp güçlü bir özgürlük sembolüne dönüştü. İlkeleri parlamenterler ve Amerikan sömürgecileri tarafından benimsendi. Magna Carta'nın evrensel bir insan hakları bildirgesi olarak modern algısı büyük ölçüde tarihsel bir yanlış yorumlamadır. Bugün sekiz yüz yıldan fazla bir süre sonra Magna Carta hala yankılanıyor. Demokrasi, anayasalcılık ve hukukun üstünlüğü için temel olarak gösteriliyor. İlkeleri dünya çapında adalet ve eşitlik hareketlerine ilham veriyor. Kalıcı mirası, sınırlı güç, adil yargılama ve temel haklar ilkelerinde yatmaktadır. Magna Carta bize özgürlük mücadelesinin devam ettiğini hatırlatıyor. Mükemmel olmasa da, insanın özgürlük ve hukukun üstünlüğü arzusunun güçlü bir sembolü olmaya devam ediyor.